Sakın eve geç kalma. O gün gelsin bakarız. Seni çok seviyorum. Oho, ben senin yaşındayken baba olunca anlarsın. Ben bilmem, annene sor. Bu sözler size de tanıdık geldi mi? Her babanın en az bir kere söylediği sözleri duymak için sokağa iniyoruz. Babanızdan en sık duyduğunuz cümle nedir?
Seni seviyorum kızım.
Seni seviyorum.
Oturttururdu dizine. Böyle bir koklardı beni böyle.
Güzel kızım. İyi huylu kızım. <laughs> Vallahi babacığım benim rahmetli olalı yani kaç sene oldu? 20 yılı geçti. Hep iyi anılarım var onunla. Hep güzel anılarım var. Şimdi bile duygulandım.
Bakarız.
<laughs> Doğru, evet.
Bakarız.
Çok mantıklı.
Babam vefat etti, 30 yıl oldu ama babam bana çok düşkündü. Çok severdi. Bütün gücü, sevgiyi babamdan aldım. Çok şükür ona ne kadar teşekkür etsem azdır. Daha ne diyelim, Babalar Günü kutlu olsun.
Babamdan en sık duyduğum, iyi misin? Yani her şey yolunda mı?
Her şey yolunda.
Aynen, aynen. Genelde onu duyuyorum.
Eve geç gelme.
Eve geç gelme.
Evet.
<laughs>
Yine futbola mı gidiyorsun diye bana söyledi. Ben futbolcuydum. Yine topa mı gidiyorsun derdi. En çok bunu söylerdi.
Neden bunu satın aldın?
Sevil kapıyı kilitlemeyi unutma.
<laughs>
Seni seviyorum cümlesi.
Babamdan en sık duyduğum cümle. Evlenmen için tonla para lazım derdi bana.
Aşkım.
Babanız size aşkım diyor.
Evet.
Gerçekten Ne kadar güzel.
Tabii canım. Bu bir sevgi göstergesidir yani.
En sık duyduğum cümle. Bilmiyorum ki, birden sorunca pek şey yapamadım ama yani şu an kendisi uzakta olduğu için çok özlem ve hasret var, o kadar. Ama iyi ki de var. Var olduğunu bilmek bile yetiyor.
Babanın sana en çok söylediği cümle nedir?
Bebek oyunu.
Efendim?
Bebek oyunu.
Bebek oyunu oynuyor telefondan, onu söylüyor.
Bebek oyunu. Peki babanı seviyor musun?
Hı.
Ne kadar çok seviyorsun?
Evet, çok.
En sık duyduğunuz. Ya nasılsın oğlum, iyi misin? Devamlı beni hatırımı sorar yani. Kesinlikle öyle.
İşler nasıl gidiyor oğlum?
Babamın en çok söylediği şey oğlum ders çalış. Kızlarım var, iki kızım var. Onların bana söylediği, en çok söylediği şey baba gelirken abur cubur al.
Dürüst ol dedi babam bana. Dürüst ol, dürüst çalış.
Çalış çalış değil işte. Çalış ki dedi bize de bakasın. Bize de yardım edesin. O zaman köydeyiz tabii ya. Köyde neyin olduğunu bilmiyorum. Sonradan sonradan hatırlıyorum. Yani onu çok özlüyorum. O kokmasını böyle yap, böyle bir koklardı beni böyle. Başımı böyle böyle yapardı. Anlıyor musun?